Umre Arapça bir kelime. Bir manada tamir olmak demektir. İmardır, mamur olmaktır. Yani yıkık yanlarımızı, Aynen, yenilenmektir.
Yenilenmek.
Böyle virane yanımızı, yıkık yanımızı, darbe alan yanımızı, yaralarımızı sarmaktır. Bu bireysel anlamda da bu şekilde, ümmet olarak da, ümmeti Muhammed olarak, yeryüzü Müslümanları olarak da bu şekildedir. Buraya seçilip gönderilenler, gelemeyenlerin adeta sözcüsü, avukatı durumundadır. Onlar adına da dua etmekle yükümlüdür. Onların problemlerini, ihtiyaçlarını da burada arz etmekle yükümlüdür. Yani umre bireysel bir ibadet değil. Tüm ümmeti temsilen Allahu Teala'nın o dönemde çağırdığı insanlar sadece kendi adlarına buraya gelmiyorlar. Aynı şekilde gelemeyen diğer ehli imanın adına da bir manada onların tercümanlığını yapmak, avukatlığını yapmak, onların da ihtiyaçlarını dile getirmek için geliyorlar ki zaten ibadetlerimizin kabulü biraz da diğer Müslümanların adına yapacağımız fedakarlıkla ve dua ile gerçekleşir. Çünkü Müslümanın gıyabında yaptığı dua en makbul dualardandır. Kendisinin duymadığı, haberdar olmadığı, işitmediği bir zamanda, o yokken onun gıyabında yapılmış olan dualar çok makbul dualardır. İnşallah bu duayı da gerçekleştirdiğimizde manen yenilenmiş, tamir görmüş, mamur hale gelmiş, böyle virane, yıkık, perişan bir görüntüden mamur hale gelmiş olarak kalbi bir imardır, ruhu imardır, fikri, düşünceyi imardır. Kısacası insanın kendisini imar etmesidir. Umre'ye gelip de dönen insanlar artık bu yenilenmeyi kendileri de fark eder, çevresine de yansıtırlar. Evet, artık boyanmış, nurlanmış, Kur'an'la sırlanmış, tevhidle, vahiy ile mamur hale gelmiş bir insandır. Muhammedi bir şekle dönüşmüş. Kur'an sıbgatallah diyor ya, Allahu Teala'nın rengi, boyası. O boya ile boyanmaktır umre.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah ümrelerimizi kabul eylesin diyoruz inşallah. Allah
Rabbim kabul etsin inşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, değerli gönül dostları, inşallah şimdi gene mekanında bulunduğumuz değerli Mustafa abimize şöyle bir dönelim. Kısaca inşallah Mustafa abim, güzel beldedesiniz, Mekke-i Mükerreme'desiniz. Şöyle kısaca dostlarımıza bir duygu düşüncenizi alalım.
Yani ben 13 yıldan beri buradayım sevgili kardeşlerim. Gelen hacılarımıza elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz inşallah. Yani yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bizlere yani. Yani Allah herkese nasip etsin buraya gelmeyi.
Yani
Allah razı olsun. Biz de çok teşekkür ediyoruz. O güzel kokulardan inşallah aldık. Rabbim yardımcınız olsun. Evet, Allah'a emanet olun diyoruz inşallah. Nasipse buradan Medine-i Münevvere'deki muhabbetimize devam edeceğiz efendim.